Saadet Partisi'nin haftalık pazar toplantısında gündem eğitimdi. Eğitimde yaşanan sıkıntılara dikkat çeken partililer göreve geldiklerinde eğitim alanında hayata geçirecekleri projelerle eğitimi yeniden ayağa kaldıracaklarını söylediler. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılının ikinci yarısı altı Şubat Pazartesi günü başlıyor. Bu kapsamda haftalık pazar toplantısında eğitim konusunu ele alan Saadet Partisi Tepebaşı İlçe Eğitim Başkanı Tuncay Akyol, eğitim sisteminde yaşanan sıkıntılara dikkat çekti.
Ancak yirmi yıllık iktidar eğitimi sadece bina ve malzemeden ibaret sayısınca çökmüş bir sistem elimizde kaldı. Çöken sistemin enkazını inşallah ilk seçimlerde göreve gelir gelmez biz kaldıracağız.
Akyol ilk seçimlerde göreve geldiklerinde hayata geçirecekleri projelerle eğitimi ayağa kaldıracaklarını söyledi.
Geçtiğimiz hafta açıklanan ortak mutabakat metninde eğitim sistemimizin sorunlarını ortaya koyup çözümünü de ilan etmiş olduk. Her şeyden önce milli eğitimi bir ideolojik çatışma alanı olmaktan çıkaracağız. Okul öncesi ilköğretim ve orta öğretimdeki tüm öğrencilere yardımcı kitaba ihtiyaç duymadan, duymayacak şekilde ders kitaplarını yerel esnafa ve ekonomiye katkı bulunacak şekilde ücretsiz temin edeceğiz. Eğitim destek kartı ile anaokulundan üniversiteye kadar devlet okullarındaki ihtiyaç sahibi öğrencilerin kırtasiye, çanta, kıyafet ihtiyaçlarını ve internete erişimlerini ücretsiz karşılayacağız. Sınav güvenliğini kamu vicdanında hiçbir tereddüt oluşturmayacak şekilde sağlayacağız. Orta öğretimde, orta öğretime geçişlerde sınav odaklı değil süreç odaklı bir sistemi geliştireceğiz. Öğrencinin öğrenim sürecindeki notlarını, performansını, ilgisini, yeteneğini ve becerilerini dikkate alarak fırsat eşitliği ve adaleti çerçevesinde bir yönlendirme yapacağız.